Kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçlerim. Sevgili yengeçlerim, hayatın değişti. Şubat ayını yapıyorum. Pozitiflerden olun inşallah. Sevgili yengeçlerim, bütün sizin de dilediğiniz olsun sevgili yengeçlerim. Evli olanlar mesela evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz. Şu aralar barışmaya gelebilir. Yani mucize geldi size de sevgili yengeçlerim. Bütün sizin de dilediğiniz olsun. Canlı canlı yapıyorum Şubat ayını. Belinizde bir ağrı var. Dikkat edin sevgili yengeç burçları. kırk kırk beş, elli elli beş, altmışa yakın bunların bellerinde bir durum var. Yani noktayı verecek Allah'ın izniyle tabii ki iyileşme durumumuz geldi. Yani doktora kontrol olmanızı isterim. Bütün sizin de dilediğiniz olsun sevgili yengeçlerim. Sevgili yengeçlerim, iş bulamadım diyenler yirmi yirmi beş, otuz otuz beş, kırk kırk beş yani aniden gelecek çok güzel iş yeri, kariyeri çok güzel geldi. Bütün senin de dilediğin olacak Allah'ın izniyle tabii ki. Bütün sizin de dilediğiniz olsun sevgili yengeçlerim. Sevgili yengeçlerim, bütün dilediğiniz sizin de olacak. Para akışın yoğdu, para akışın gelebilir. Şu aralar iki yerden paranız geliyor, müjde. Ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz veya da araba alabilirsiniz. Mükemmel olacak. Sizin de şansınız olmaya başladı sevgili yengeçlerim. Bütün sizin de dilediğiniz olsun sevgili yengeçlerim. Sınava girdim girdim alamadım diyenler. Şu aralar girerseniz sınava iyi kariyer yakalayacaksınız. Bütün dilediğiniz sizin de olmaya başladı artık. Şubat ayıydı. Şubat ayının çok şanslı ayları, ayına girdiniz çünkü mükemmel. Su grubu olduğunuz için bütün sizin de dilediğiniz olacak. Allah'ın izniyle tabii ki. Ama biraz sağlığınıza dikkat edin. Bel problemi, ayak problemi var biraz. Ondan yüz, yüzleşmen lazım. Şu aralar bitebilir sevgili arkadaşlarım. İnşallah negatiflerin daha da gitmesine, bütün pozitiflerin de gelmesine inşallah sevgili arkadaşlarım. Bütün sizin de dilediğiniz olsun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.